Ali İmran Suresi 81. Hani Allah şeytan Allah'a sanırım peygamberlerden kesin bir misak, söz almıştı. Andolsun diyor Cenab-ı Allah size kitap ve hikmetten verip, size kitap vereceğim diyor, hikmet vereceğim. Peygamber yapacağım sizi diyor. Sonra size beraberinizdekini doğrulayan, mesela Kur'an'ı tasdik eden, ya Tevrat'ı tasdik eden, İncil'i tasdik eden, doğrulayan bir elçi geldiğinde, bir Mehdi geldiğinde ona kesin olarak iman edecek ve ona yardımda bulunacaksınız. Yardımda bulunacaksınız demişti. Ki bunu ikrar ettiniz ve bu ağır yükümü aldınız mı diyor Allah. Bak bunu ikrar ettiniz ve bu ağır yükümü aldınız mı? Onlar ne diyorlar? İkrar ettik ya Rabbi diyorlar. İkrar ettik demişlerdi de öyleyse diyor Allah şahit olun. Ben de sizlerle birlikte şahit olanlardan diyor. Kalabalığın içinde Cenab-ı Allah bu sözü aldırıyor. Düşün, istediğin kadar düşün, aklımıza gelmiyor. Gelmiyor. Evet. Hatırlatmıyor Allah.